2009 yılın 5. ayına kadar bir sıkıntı geçirdik. Ama dik durduk. Ben bir kere hepinize teşekkür ediyorum. %90'ınız en az bizim kadar dik durdunuz. Oradan dolayı da sizlere teşekkür ediyor. Benden küçüklerin gözlerinden öpüyorum değerli arkadaşlarım. İş adamı olmak bir meziyet ister. İş adamı olmak yürek ister. Hele bu Türkiye'de kıymetli kardeşlerim. Bir de siyasi kimliğinizde varsa ki çok zor, tikenli, çakıllı yollarda yürümeye kendini hazırlayacaksın. Yollar çok engebeli sizi bekliyor. Biz yatırım yaparken önce bir kere vatan millet sevdalılığı uğruna yaptık. Biz yatırım yaparken yüreğimizi ortaya koyduk değerli kardeşlerim. Bazı iş adamları rüzgarı gördü, hemen küçüldü, kabına girdi ve hiçbir işçisini, elemanını gözetmeksizin kendisi sadece şahsını ve ailesini düşündü. Ama ben kardeşiniz, ben abiniz 2008 yılında fırtınayı hissetmeme rağmen hiç boyun bükmeden yatırıma devam ettim. Tabii ki deli falan da değildim ama hayat risklerle doludur. Ben riski seven bir yapıya sahibim. Risk benim işimdir. Risk benim idealimdir. Risk benim gibi bir adamların düşüncesidir. Onun için diyorum ki o zor şartlarda bile, o sıkıntılı günlerde bile sizi hiçbir zaman sosyal güvenlikten yoksun etmedik. Bütün zorluklara rağmen belki gece olmuş olabilir ama maaşlarınızı ödedik. Ve sigortanızı, priminizi eksiksiz yatırdık kıymetli kardeşlerim. Bazı şirketler var, onu görüyorum. Zaman zaman çıkarıyor, ara veriyor, küçük adam alıyor, bir sürü oyunlar yapıyor. Biz onlardan biri değiliz. Allah bizi onlardan biri olarak yaşamaya nasip etmesin. Bu riske girerken de tabii benimle aynı kulvarda koşan kardeşlerim benim yanımda olmalıdırlar. Benim canımı, benim malımı en az benim kadar korumalıdırlar. Ben onu hak ettiğimi zannediyorum. Neden? Çünkü taşradan gelen bir adam olarak anadan babadan yok, yüreğini ortaya koyan bir kişi böyle bir kuruma meydana getirmiş, iş veriyor, ekmek veriyor, aş veriyor, sigorta veriyor, sigortalı yapıyor, prim ödüyor, katma değer ödüyor, vergi ödüyor. Kıymetli kardeşlerim, bu nasıl olur? Şimdi Mustafa Eraslan ailesi, oğulları ve çocukları, eşi eğer bu işi bu kadar riske girmesin, inanın daha rahat yaşar. Nakit parayı bankaya kor, derli toplu bir tane otel, inşaatlarından çalışır, efendim trilyonları da kasada durur, paşalar gibi yaşar. Ama hayır, bizim ilkemizde ben yok, biz var, biz. Biz olmak için de riske girmek var. Lafta da biz olmaz. Onun için ben abinizin sıkıntılarını biliyorsunuz ama benim yanımda sonuna kadar olmalısınız.
Niye olmalısınız? Ben sizden alacaklıyım. Ne alacaklısın? Çok şey alacaklıyım. Hangi şartlarda? Her şartlarda. Vatanı seviyorum. İnsanları seviyorum. Milletimi seviyorum. Ben demiyorum, riske giriyorum. Böyle bir adama sıcak bakılmaz, yanında olunmaz da kimin olur kıymetli kardeşlerim? Yediğimiz ne? Sizden ayrı yemek yediğimi hiç hatırlıyor musunuz? Çünkü sizden ayrı değilim, sizden farklı değilim ki. Ben de sizin bir kardeşinizim. Ben de sizinle beraber 9 aylığım. Aynı havayı teneffüs ediyorum. Aynı ortamda yaşıyorum. Aynı karavanayı paylaşıyorum. Yani ben özel bir aşçı, özel bir yemek, özel bir bilmem ne tutsam kim bana gelip de yakama tutacak? Niye sen ayrı yemek yiyorsun Mustafa Bey diye? Hiç kimsenin hakkı yok. Ama benim boğazımdan aşmaz. Benim bekçim, benim yediği yemeği yemiyorsa ben insan değilim. Onun için kıymetli kardeşlerim, ben sözlerimi fazla uzatmayacağım. Neler söylediğimi anladığınızı